Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Kick the Buddy oynuyoruz. Kick the Buddy'de bu sevimli dostumuzu döveceğiz. Çok sevimli, çok tatlı ama amacımız bunu dövmek, öldürmek. Diyeyim ama bunlar kötü şeyler. Siz sakın gerçekte denemeyin. Yani gerçekte denerseniz muhakkak
I don't suppose you'd like to play cards. Ugh, it stinks like garbage in here.
size kötü şeyler oyunu. Bir bakın elmasıma
Care to dance?
1 trilyon 8 trilyon elmas var. Çark çevirelim hadi.
Be the machine.
Oo. Kaç lira veriyor?
You win!
17 lira. Çok az.
Oh, yeah!
23 veriyormuş bu.
Rolling, rolling, rolling. You got the magic finger.
Bizimki yine saçmaladı arkadaşlar.
Right on, moneybags.
19 lira aldık.
Come on, jackpot. You can win lots from them slots.
Olmadı. Şimdi girelim. Hatta dur.
Pagliaccio!
Arka plan değiştirelim. Dekor.
Fetch me some coffee, please.
Bura olsun mu arkadaşlar? Olmasın diye duyuyorum. Bakın diamondlar var bende.
So, what do you want to do?
Ama göremiyorum, var belki.
Oh, pardon me.
O zaman biz arkadaşlar
I want a cracker.
şurayı alalım. Hatta her yeri alalım.
Want to trade places?
Şimdi karton Bets'te duralım. Profile girelim. Merhaba. Good.
Splendid. Ah, yeah. Give me your money.
Arkadaşlar bu dursun değil mi? Güzel oldu. USA. Ace. Clear. Clear Bakın daha fazlası var.
Steamboat Willie.
İşte şunu alacağım ama Diamond'ım yokmuş. USA.
Looking good.
Oh yeah.
Kalbi alalım. Bu yakışır mı?
Hey, it's lonely in here.
Bu mu yakışır?
You're so cool.
Olsa sporculara böyle şey yakışır. Zaten.
Boring.
Oo. Arkadaşlar ben sesi kısayım. Oyunun sesini tamamen kıstım çünkü az önce sesim gelmiyor. Galiba size ben öyle konuşuyordum. Dön dön dön. Dönme. Dönme lan. Dur ben. Arkadaşlar Kick Buddy'yi bırakalım. Sizinle Hello Neighbor oynayacağız. Ama şunları temizleyelim ilk. Hep fazlalık. Arkadaşlar girdik Hello Neighbor'a. Şimdi birazdan Roblox çekeceğim. Bu 6 dakika olunca Roblox çekeceğim arkadaşlar. 3 dakika. Yani toplam 10 dakika. Bir dakikada Roll Kes çekerim artık. Geldik arkadaşlar. Siz benim bölüm şaşıracaksınız. Siz duyun diye azıcık sesini açtım. Devam diyelim. Devamında güzel şeyler var. Hiç bilmediğiniz. O yüzden size göstermeyeceğim. Bakın. Ben nerede spawn point aldım? Kapıyı kapatalım. Benim aşağı iniyor. O yüzden buraya arkadaşlar bunu alalım mı? Gerekli olursa video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi bu kutuyu buraya koyun. Sandalyeyi koymayın tabi. Sonra ölüyor buradaki genç karakterimiz.
Oo. Yanlış tarafa koymuşuz. Her zaman böyle arada sırada kazalar olur. Olmayacak değil ya. Her şeyin bir şeyi vardır. Zamanın bile zamanı vardır. Onu söyleyeyim size. Akılda kalıcı bir iyi düşünce. Ana. Sen niye gitmedin? Biz ne yap biliyorum ben o zaman. Geleceğim şuraya. İnventerimi şunu almam lazım. Her zaman gibi lazım oluyor bize. Ve ben bu sefer bunu kullanmayacağım. Arkadaşlar kaçalım kaçalım. Bakın benim crowbar var. Her şey var yani. Crowbar'ı alacağız. Şimdi kırmızı anahtar çok lazım bize. Ben gelelim şuradan kırmızı anahtarımızı alalım. Arkadaşlar ben buraya geçmek için bayağı bir çaba sarf ettim. Yani o yüzden like atın, abone olun. Herkes olsun, like atsın, abone olsun. Bu arada arkadaşlar crowbar'ı alalım. Hello Neighbor evden çıktığında, Wilson evden çıktığında Wilson dayı. Biz şu crowbar'la şurayı açacağız. İnşallah bitmiş gibi. Ama kart var tek. Onu da akşam yapacağım şimdi. Şu eşyaları atayım ben. Böyle attık. Şimdi gidelim. Kazanalım. Yakala. Yakalasın. Gece olsun. Gece işler yapalım. Arkadaşlar bize şimdi bir şey alalım. Kırmızı anahtarı alalım. Ve Hello Neighbor'ın üst katına çıkacağız. Bir kutu alalım. Neighbor'ın üstüne çıkıp ne yapacağımı belki bilirsiniz. Buraya götüreceğim.
Ya şemsiye gerek yok diyor biliyorum. Hello Neighbor yokken gitseydim keşke be. Oturuyor. Beta 3'te böyle tabii. Beta 3'te oturuyor. Dur, Beta 3'teyiz ya. Hello Neighbor'a bir fake atacağım. Benim buradaki kutularım nerede? Ya bunun içine bir şey koymuş muydum ben? Yok, koymamışım. O zaman arkadaşlar, Hello Neighbor çok seviliyor. Bunu ben şeyden öğrendim. O yüzden size çekiyorum. Bakalım. Bizim salak salak şişko Wilson ne yapıyor? Ya öylesine dedim aslında. Bu Hello Neighbor iyi aslında. İyi insan. Size hikayesini anlatabilirim diğer video isterseniz yani. Diğer videoda anlatacağım. Ve size YouTube'dan açıp göstereceğim. Ya ben şimdi Hello Neighbor'da çok sevilen bölümler var. Şu an onlardan biri. Şu anlık videomuz bitti. Videomuz bitti. Diğer bölümde herkesle yeniden devam edeceğiz. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.